Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, kısa bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Ee, bugün Golden Retriever hakkında bilgi vereceğim size. Ee, YouTube'dan birkaç arkadaşımız hem e, sorular bölümünde sormuş hem bize özelden ulaşıp yazmışlar. Ee, Golden Retriever hakkında bilgi almak istiyoruz diye. Arkadaşlar, Golden Retriever biliyorsunuz İskoç köpeğidir. Ee, Golden Retriever e, tamamen e, İskoçların avda kullandığı, hatta e, su avında kullandıkları bir ırk olarak normalde e, bilinen bir ırktır. Ama günümüzde e, bir ev köpeğine dönüşmüş haldedir. E, neden? Çünkü artık e, İskoçların yaptığı gibi suda av olayları e, eski çağlardaki gibi e, bir avcılık olayı yoktur arkadaşlar. Ve e, Golden Retriever'ın üzerine <coughs> daha da kıymetli olan diğer av köpekleri e, var artık. E, Golden Retriever tamamen ailede çocuklarla e, ev, ev bireyi olmuştur. Yani evde beslenen bir ırk haline gelmiştir. Ve inanılmaz keyiflidir, inanılmaz duygusal, inanılmaz akıllı, inanılmaz görev köpeği bir e, görev köpe-, görev ırkı olan bir köpektir. Şöyle ki e, Golden'lar şampanya renginde, açık sarı dediğimiz o renklerde veya kahverengi renklerde olmaktadır. Erkeklerin sırt yüksekliği elli beş altmış santimken dişiler elli elli beş santim sırt yüksekliği meydan, e, bu şekildedir yükseklik olarak. E, kilogramları ise yirmi beş kilogram, yirmi dokuz kilogram arasında değişmektedir. Ama e, obeziteye çok hazır olan ırklardır. Çok hızlı kilo alabilen ırklardır. Eğer mama olayını, besleme olayını biraz abartırsak e, aşırı derecede çok hızlı bir şekilde kilo alırlar ve inanılmaz duygusal ırklardır arkadaşlar. Evde bakılabileceğimiz, çocuklarımıza emanet edebileceğimiz, hiçbir şekilde e, havlaması, ısırması olmayan bir ırklardır. Tabii ki her köpek havlayacak, her köpek ısıracak. Bu doğanın bir kanunu arkadaşlar. Ama e, ev içinde yaşanan sosyal yaşam tarzı ve pozitif e, bakımla beraber e, yani on üç yıl yaşam ömürleri olan bir ırktır bunlar ortalama. on üç, on üç yıl boyunca bir kere bile ısırmadığı, bir kere bile havladığını duymadığımız e, diyebileceğimiz bir ırk. Yani bu sizin bakımınızla ve e, ilginizle alakalı olan arkadaşlar. Ama tabii ki e, bir av köpeği gibi ya da bir bahçe köpeği gibi, bir e, koruma köpeği gibi hani bir eğitimden geçerse tabii ki diğer Rottweiler gibi, bir Alman kurdu gibi kesin başarılı olamaz ama yine bir havlama refleksini gösterir. Yine bir e, dışarıdan birisi geldiği zaman kapıya gider, koşarak havlar.
E, tepki verir. Bu eğitim ve yetiştirme ile alakalı arkadaşlar. Ama normal bebeklikten aldığınız kırk beş elli günlükken evinizin içinde besliyorsunuz. Tamamen evin bireyi gibi beslendiği zaman, yani herkes der ya, bu klasik bir söz, hırsız gelse kapıyı açar arkadaşlar. Ama e, çocuklarla sosyal olabilen, çocuklarla <laughs> mutlu olabilen bir ırk ve inanılmaz e, keyifli bir ırktır arkadaşlar. Tabii ki sorunları var mı? Var arkadaşlar bu ırkın da. Biz Antalya'dayız. Her e, genelde videomuzda dile getiriyoruz bu sohbeti. E, çok sıcak bir memleket. Yani çok sıcaklarda uzun tüylü olduğu için aşırı derecede tüy dökümü yaşanabiliyor arkadaşlar. Yani bazı müşterilerimiz diyor ki aa, biz çok hissetmiyoruz diyorlar ama biz hekim olduğumuz için, evleri de hizmetimiz olduğu için e, gidiyoruz arkadaşlarımızın işte yazlıklarına, evlerine. E, orada görüyoruz ki gerçekten işte tüyler, e, dökülenleri e, görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi evin içinde onlar sürekli yaşadıkları için belki çok gözüne takılmayabilir ama dışarıdan gelen misafirler olarak baktığınız zaman e, evde tüy dökümünü hissedersiniz. E, onun için biz ne yapıyoruz? İşte Mart ayındayız biliyorsunuz arkadaşlar. Biz Mart'ın son haftası, Nisan ayına başlarken e, tıraşlar bizim yoğun geçer. E, asistanlarımızın bir bölümü tamamen tıraşla alakalıdır. E, ve e, hem sezon boyunca e, bit, pire, kene, e, dışarıdan gelebilecek olan e, böceklerimize diyelim, e, askeritlere karşı korumuş oluruz e, tıraşla. Çünkü direkt bir numara, sıfır numara da olmaz arkadaşlar. Onu da dile getireyim. Yani Golden'ların tıraşları bir numara, iki numara veya üç numara gibi yapılması gerekiyor. E, çok sıfır e, tıraş yaparsanız çok büyük sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. Bunu dipnot olarak söylüyorum. Tıraş olduğu zaman ne olacak? Tüyler dökülmemiş olacak. E, yazın o sıcağı havayı çok rahat bir şekilde atlatmış olacaklar bunalmadan. E, ve evde bir tüy sorunu yaşamayacaksınız. Ta ki işte e, Ekim Kasım'a kadar, Nisan'da tıraş yaptık diyelim. Ekim Kasım'a kadar, Aralık'a kadar hatta tüy yapısı yine uzamaya başlar. Kış ayına girerken de tüyler yine uzamış olur ve daha sağlıklı çıkacağı için tüy dökümü minimuma düşmüş olacak arkadaşlar. Ee, ve daha rahat edeceğiz evlerimizde bakarken, beslerken veya dışarıda bile beslesek, e, bahçemize, otoparkımıza veya e, özel alanımız bahçemize girdiğimiz zaman bizimle oynamak için üstümüze atlıyor, yuvarlanıyorsunuz. Hani bir e, oyun haline girdiğiniz zaman e, o hani evin içinde değil, tüy problem değil deseniz bile o dışarıdayken sizinle temasta yine üzerimiz tamamen kıl ve tüy içinde kaplanmış oluyor. E, tıraş yapmamızın en büyük avantajı arkadaşlar Golden'larda yazın e, kendileri için sağlık açısından çok önemli. Artı sizin için de artı bir dezavantaj kazanmış olursunuz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Golden'lar E, çok obur ırklardır ilk başta da söylediğim gibi. Yani e, bence vereceğiniz mamayı e, aldığınız hangi mama markası bizim için önemli değil. Süper premium mamaların arkasında e, o ırka, kilo ve ay yaş skalasına baktığınız zaman kaç gram yemesi gerekiyorsa günlük o yemeği, yani o mamayı verin arkadaşlar. O mamayı verdikten sonra işte evde biz et yaptık, köfte verelim, tavuk verelim, şunu verelim, bunu verelim. Sakın girmeyin arkadaşlar. Çünkü buna girdiğiniz zaman işte obezite dediğimiz olay bu şekilde başlıyor. İlk sizi gördüğü zaman Golden'larda şunu yaşarsınız. Bir biraz oynar, şımarıklık yapar. Sonra gelir yanınıza yatar. Siz kalkmayın üç saat, o da yanınızdan kalkmaz üç saat. Siz kalkmayın beş saat, o da kalkmaz beş saat arkadaşlar. Yani, e, yani hep derler ya böyle, öyle bir köpek. Yani e, sanki çok iş yapıyormuş gibi gözüken hiç iş yapmayan insanlar vardır hayatta. Sanki her şeyi o yapıyordur ama hiçbir şey yapmıyordur. Bir kenarda duruyordur aslında. Görüntüdür yani hayatı. Onun gibi düşünün. E, sanki akşama kadar full e, enerji veren bir köpek gibi görürsünüz ama siz evden çıkın, aynı dakika gider köpek yatağında yatar. Siz ta ki kapıdan gelene kadar öyle bekler arkadaşlar. E, nereden biliyorsunuz bu kadar detay diyeceksiniz. Yani çevremizde o kadar çok golden besleyen müşterimiz olduğu için onların sohbetleri, onların bize anlattıkları olayların birikimi arkadaşlar bu. E, klinikte de görüyoruz yani e, bakımlarını yaparken hayvan sahibinin yanından dakika ayrılmazlar. Önce bir koklarlar, biraz bizimle koklaşırlar, ondan sonra sahibi kalkmayana kadar yerinden kalkmaz arkadaşlar Golden'lar. E, çocuklarla da arası çok iyi, dile getirdiğim gibi. Yani evinizdeki bir çocuğu mesela pazara gideceksiniz, markete gideceksiniz veya işleriniz var. Pardon. E, bırakabilirsiniz gayet rahat bir şekilde. Hiçbir şekilde çocuğunuza zarar gelmez ve çocuğunuza zarar vermez. E, belli bir zamandan sonra, zamandan sonra zaten bir duygusal bağ e, Golden'larla sahipler arasında muhakkak oluyor. Biz bunu e, defalarca yaşadık. Tamamen sahiplerine odaklı yaşayan bir ırktır bu Golden'lar. Yani sahibi mutlu olduğu zaman o da mutlu hareketler, sahibi üzgün olduğu zaman o da e, üzülür. Ya bunu bariz hissedersiniz Golden'da. Alman kurdunda da mesela bu çok bariz hissedilir. Amerikan Bully'lerde çok rahat bu duygu şeyini hissedebilirsiniz. Köpekle aranızdaki, e, yani dışarıdan gelen bir insan size eğer suratınız düşük, üzgünseniz köpeğinizin de yüz ifadesinde onu görebilir. Siz keyifliyseniz köpeğinizin de keyifli olduğunu e, dışarıdan gelen bir insan çok net görebilir arkadaşlar. E, onun dışında av için kullanılan bir ırk demiştik ama artık e, günümüzde av e, o denli profesyonel yaşanmadığı için e, diğer ırk, diğer e, av köpeği ırklarına yayılmış durumdadır. İşte bir seterdir, bir puanterdir, bir çatalburun gibi e, Köpek ırklarına daha yoğunluk verilmiştir. Onun dışında ne söyleyebiliriz size Golden'larla alakalı? İşte tüy yapısı çok önemli. Bunlarda da arkadaşlar şeye dikkat edin. Labrador, Golden arasında bazen soru işaretleri kalabilir aklınızda. İşte Golden mı, Labrador mu tercih edelim, besleyelim diye aklınızdan geçerse arkadaşlar, Labradorlar biraz daha sert ırklardır. Tüy yapıları daha kısadır, daha serttir. Golden'lar daha uzun ve daha yumuşak tüy yapısına sahiptir arkadaşlar. E, Labradorlar havlar, havlama özellikleri mevcuttur. E, ama Golden'lar dediğim gibi siz anca eğitirseniz havlar ama onun dışında çok büyük bir size bir rahatsızlık vermez arkadaşlar. E, bazen e, Golden'la Labrador'u çiftleştiren kişiler duyuyoruz, görüyoruz. Bunları çok tasvip etmiyoruz. Çünkü e, Labrador'un da kendine göre bir karakterik özelliği var. Golden'ın farklı bir yapısı var. E, nereden hani dışarıdan baktığın zaman tıraşlı halinde ikisi de birbirine çok benziyor olmasına rağmen ama bariz farklı karakter yapısına sahip iki ırktır bunlar arkadaşlar. Onun için mümkün olduğunca Golden'la Golden çiftleşsin, Labrador'la Labrador çiftleşsin. Veya evimizde biz Golden besliyoruz diye e, yola çıkıp e, size bir arkadaşınız Labrador hediye etmek isterse veya bir çiftlikte aa Labrador bulduk, işte Golden'la zaten aynı bunlar deyip Labrador'a geçiş yapmayın arkadaşlar. İlerleyen videolarda Labrador'u anlatacağım. Labrador da çok süper bir köpek ama yani çizgi çok farklı. İkisi de farklı e, köpekler. E, mizaçları gerçekten çok farklı. İkisi de av köpeği olmasına rağmen e, biraz önce bahsettiğim gibi Labradorlar daha sert ırklardır. E, tabii yine yetiştirmeyle alakalı ama yine onların ruhu bir tık daha hazırdır böyle havlamaya, tepki vermeye, e, güç e, göstermeye. Labrador bir tık daha e, hazırdır. O konu hakkında size yine bilgi vereceğim diğer videolarımızda. Çocuğu olan herkes Golden'ı rahatlıkla besleyebilir. Bahçesi olan, şöyle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sadece ev içinde beslemenize de gerek yok. Yani eviniz müsaitse evinizde, bahçeniz de müsaitse Golden Retriever güzel bir kafes, güzel bir kulübe, güzel bir yaşam alanı pardon sağlarsanız e, Golden Retriever'da bahçenizde besleyebilirsiniz. E, şu an için size söyleyebileceklerimiz bu kadar aklımıza gelen. E, yine kafanıza takılan e, sorular olur, e, merak ettikleriniz olur. Bize ulaşabilirsiniz. E, kanalımızı takip etmeye devam edin. E, sorularınızı bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.